Hepinize selam arkadaşlar. DELi TV kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz PUBG Mobile'ın HD aşırı ayarlarda 90 FPS oynamak. Bunun dosyasını yapacağız bugün. Daha doğrusu ben yaptım, sizlere vereceğim. Nasıl uygulayacağınızı göstereceğim sizlere. Şu an antrenman sahasındayım. Sol üst köşede gördüğünüz gibi FPS'imiz 84, 83, 85 o civarlarda geziyor. Hemen ayarlarımıza bir bakalım. Grafiklerimiz HD aşırı, lobby HD ve aşırı durumda. Ya isteyenler var. Hepsini herhalde çekeceğim. Dengeli de çekeceğim. Gündüzleri çalışıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 90 FPS şu anda açık. Şimdi ayarlarımızı bozuyoruz yeniden. Ne yapalım? HDR'a çekelim. Uygula diyelim. Bunu da çekelim HDR'a. Evet. Gördüğünüz gibi FPS'imiz 60'a düştü. Tabii her zaman gibi şu klasik yöntemleri deneyelim. İki defa basalım. Emülatörün masa üstüne çıkalım. Bir daha basalım. Bakalım ne olacak. Asist oyunumuz. Bu arada talep güzel. Yani ben memnunum. İnşallah siz de memnunsunuzdur yaptığım işlerden. Fazla bir şey değil. Bir like butonuna basıyorsunuz. Bir abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bakalım FPS'imiz kaça düşecek. Bu arada benim videolarımı biliyorsunuz, yani atlamadan izlemeniz lazım. Atladığınız zaman, yani bir yere atlarsanız kalırsınız orada. Ondan sonra niye olmadı, neden böyle, kendi kendinizi yersiniz. Atlamadan izleyin. Lobby FPS'imiz 60'a düştü. Şeye girelim, eğitim alanına girelim yeniden. Yani şu anda hatta geri attı bizi. Niye böyle oldu? Yani şu anda 60 FPS'e düştük. Emülatör eski haline geri döndü yani. Takılan bir emülatör oldu şu anda. Videonun altında size linki vereceğim arkadaşlar. Linkten her şeyi adım adım yaparsanız emülatörünüz çok rahat bir şekilde bilgisayarınız kasmadan, ayarlarınız düşük, yani bilgisayarınız düşük dahi olsa rahat rahat oynayabileceksiniz bu oyunu. Çünkü bu 90 FPS'in en güzel yanı da düşük seviyedeki bilgisayarları artık rahat şekilde oynatabiliyor. Yani normalde bu PUBG Mobile'in zaten bilgisayardan fazla bir şey yememesi lazım. Yani emülatörden başka oyunlar oynarsanız çok rahat oynuyorsunuz ama bu oyunu kimse oynayamıyordu. Hani baktım herkes çok müzdarip. Dedik artık bir el atalım bu işe.
Ve bu ayarları da size şöyle söyleyeyim. Çoğu böyle çok sevdiğiniz yayıncılar var ya. Onlar büyük ihtimalle hani bu şekilde bir yol bulmuşlar kendilerine. Hani kim ne kadar sorarsa sorsun söylemiyorlar. Kimseye anlatmıyor bu ayarları. Yani şu ayarları şu an YouTube Türkiye'de sadece ben anlatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 60 FPS'e düştük. Hani biz bunu HD'ye çeksek, akıcıya çeksek, HD'ye çeksek olmayacak. Şimdi işlemimize geçiyoruz. Şimdi HD aşırıya aldık burayı. Lobby'yi de aynı şekilde alalım. Ve oyunumuzdan geriye çıkıyoruz arkadaşlar. Ya ben istiyorum ki herkes faydalansın bundan. Sadece şahıslar değil. Şimdi burada internet tarayıcısı açmak için F9 tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Tarayıcımız geliyor. Bunun için öncelikle biliyorsunuz S dosya yöneticisine ihtiyacımız var. Buraya S dosya yöneticisini nasıl indiriyoruz onu da göstereyim size. S dosya yöneticisi APK diyorsunuz buraya, zaten alttan çıkıyor. Şu ikinci kendi burası mıydı? Sanırım burasıydı. Aynen. Buraya giriyorsunuz. Ücretsiz indirme. Ondan sonra APK indir diyorsunuz. Şimdi geçelim benim verdiğim linke. Videonun alttaki linki tarayıcıya geliyorsunuz. Burayı silin. Yapıştır diyorsunuz. Basıyorsunuz. Ne oldu? Bir dakika. Yanlış yeri kopyaladım ben. Olabilir. Hiç kesmeyelim videomuzu arkadaşlar. Kesmeye gerek yok. Yanlış linki ben kendim kopyalamışım. Şimdi dosya indir ya. Şu 5 saniye saymıyor burada. 5 saniye doldu tahminen. Dosya indir diyorsunuz. Dosyamız iniyor. Bu arada Fırıldak Ailesi izliyorum. Evet, seviyorum. Güzel. Eski animasyonlar. Dosyamız indi. Buradan tekrar masaüstümüze dönüyoruz. S dosya yöneticimiz zaten var. Kurduk. S dosya yöneticisine giriyoruz. Şuna basalım. Şurası küçülsün. Dahili depolama. Download'a giriyoruz. Zaten buraya bir tane zip dosyamız inmiş olacak. Bunun üstüne basılı tutuyoruz farenin sol tıkıyla. Bu sağ tarafta altta 3 nokta var. Buraya çıkar. Tamam. Ne oldu? Buraya bir tane Active Save dosyası geldi. Bunu açıyoruz. Active Save dosyası, yani içindeki dosyaya sol tıklayıp kopyala diyoruz. Sol basılı tutacağız. Tekrar şuradan ev ikonuna tıkladıktan sonra dahili depolama, Android, data, zaten bizi izleyenler bunları biliyor. Tencent, Files, UE4 Games, Shadow, Shadow, Saved, Saved Games. Buraya geldik. Bakalım burada da zaten bir tane Active Save dosyamız var. Buraya yapıştır diyoruz. Üzerine yaz.
Tamamdır. İşlemimiz bu. Şimdi ne yapıyorduk? Burası bittikten sonra oyunumuzu buradan kapatıyoruz. Şunu aşağı alalım. Alt taraftan da kapatıyoruz oyunumuzu. Çıktık. Komple Gameloop'tan çıktık. Masa üstünde çok karışık. Hani ben başkaları gibi değilim. Hani ben bu yöntemleri çözdüm işte. Vay arkadaş işte ben PUBG Mobile oynayayım. Diğerleri donadan oynasın. Yani yapsam yapardım bunu. Sizden de ekstra ekstra fazla oynuyorum. Yani düşünsenize siz 60 FPS'siniz, 50 FPS'siniz. Ben 90 FPS'te karşınıza geliyorum. Belki bilgisayarınız benden bile daha iyi. Ama benle karşı karşıya geldiğiniz zaman ya da rakiple cart curt bilgisayarınız donuyor. E ne oluyor? Vuramıyorsun adamı. Adam karşıdaki adam seni patır patır indiriyor aşağıya. Yani bunları yaşamayın arkadaşlar artık. Bu çile bitsin PUBG Mobile'deki. Benim amacım o. Hani tüm Türklere ulaşsın. Yani ben karşısında sizden para istemiyorum, bir şey istemiyorum. Bir like atarsınız, bir abone olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Evet, lobby FPS'imizi görüyorsunuz arkadaşlar. Lobby FPS'imiz düzelmiş yani maksimum sınır 90'a kadar çıkmış yani 86'larda geziyor. Hemen eğlence parkına girelim. Yani bunu size eğlence parkına gösteriyorum. Normal oyunda falan zaten live'da canlı yayınlar açıyorum. YouTube'da da başlayacağım canlı yayınlara. Hani sanmayın ki bu FPS'ler oyuna girmiyor. Yani eğlence parkına giren her oyuna giriyor. Ben maksat haritaları hızlı hızlı şey yapmayayım yani girmeyeyim. Hem rank düşmeyeyim aşağıya. Evet, HD aşırı ayarlarda girdik. Gördüğünüz gibi DELi TV farkıyla FPS'iniz yeniden düzeliyor. Yani gerek yok. Yok oradan o hesaba girecekmişsin. Yok oradan 3 taklatacakmışsın. Oradan 2 defa geri çıkacakmışsın. 3 kulhu bir elham okuyacakmışsın. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz iki dosya. Verdim dosya indiriyorsun. Pıt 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 yapıştırıyorsun. Al sana oyun. Ha, bu oyunda virüs var mı diyen şeyler var dosyada. Arkadaşlar dosyada virüs falan yok. Ondan sonra dosyada işte biz bu dosyayla oynadık ama oyun bunu hile olarak algılar mı? Hayır arkadaşlar, algılamaz. Neden algılamaz? Zaten bize gameloop burada ne diyor? Ayarlar. Arkadaşım diyor bak sana diyor 90 FPS verdim diyor. Ama sen bunu 90 FPS yapsan da olmuyor bu. Biz ne yapıyoruz? 90 FPS'i aktive ediyoruz. Bizim olayımız bu. Hani bizim başka bir şeyimiz yok. Neyse değerli dostlar. DELi TV kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir like çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Sıkıntı ve sorunlar için videonun altına yazın. Linki de aşağıya bırakıyorum, indirim linkini. Orada indirip yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.